Maçın hakemi Volkan Bayarslan ilk düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi orta ceza sahasında kafa vuruşu dışarıya, bomboş. Bomboş pozisyonda. Rıdvan, Rıdvan ceza sahasına girdi. Rıdvan tehlikeli. Rıdvan yerde kaldı. Karar penaltı. Karar penaltı Rıdvan Şimşek. Volkan Bayarslan işaretini veriyor. Muhammed Demir. Muhammed ve gol! Muhammed Demir'in penaltıdan kaydettiği golle Demir Grup Sivasspor, Kızılcabölükspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Dakika otuz. Üstüne gidiyor rakibinin. Muhammed ceza sahasında, Hakan orta. Muhammed Demir ve gol! Muhammed Demir kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Hakan'ın hakkını teslim etmek lazım. İlyas. Tempo yine yükseldi mücadelede. İlyas'tan nefis pas, gol pozisyonu Gökhan. Kaleci Tolgahan. Gökhan çok önemli bir fırsatı daha harcıyor. Tayfun Sabri'nin pası. Offside yok, Sedat ceza sahasında. Şimdi pası ve iki bir Gökhan. Gökhan attı, fark bire iniyor. Gökhan'ın golüyle farkı bire indiriyor. Konuk Kızılcabölükspor ve kalan dakikalar için umutlanıyor. Daha çok uzun bir süre var. Cem pas istedi Rıdvan. Rıdvan yine seri çalımlar. Rıdvan kaldırdı topu arka direğe doğru Ergin Keleş. Kaleci Bahadır inanılmaz bir kurtarış. Mustafa kaldırdı topu ceza sahasına doğru. Offside bayrağı kalkmadı. Fatih, Fatih mutlak pozisyonda. Kaleci Tolgahan'ı geçemiyor Fatih Küçük. Beraberlik şansını değerlendiremedi Kızılcabölükspor. Top kaybı yine kritik noktada. Muhammed Demir, Muhammed verdi pasını. Mert Hakan Yandaş. Üçüncü gol şansı ve üçüncü gol. Fark ikiye çıkıyor. Mert Hakan Yandaş az önce oyuna girmişti. Ergin Keleş'in yerine genç oyuncu ve golünü atıyor. Sevdiği toplar bunlar Bifouma'nın. Mert Hakan pas istedi, offside yok. Mert Hakan Siryak'a dönebilirse tehlike. Siryak dokunamadı. Siryak dokunamadı, dokunsa dördüncü golü atacak. Son saniyeler artık mücadelede. İbrahim İşçi ve maç bitti. Maçın sonucu Demir Grup Sivasspor üç, Kızılcabölükspor bir.